Cümleten selamünaleyküm. Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Bebenin yol maceralarına bayağı bir ara vermiştik. Şimdi tekrar yeniden başladık. Ee, malum araç değiştik. Biraz e, zamana ihtiyacımız vardı. İşte burada gördüğünüz gibi GoPro'nun ekipmanları falan var. Ama e, bir türlü bazı şeylerini öğrenemedik. Zamana ihtiyacımız vardı. Şimdi inşallah bundan sonra hepsini hayata geçireceğiz. Ee, bütün eksiklerimizi falan tamamladık. İşte burada yine Bluetooth mikrofonumuz var GoPro'nun. Ee, yaka mikrofonumuzu aldık. O da yine boya marka iyisiymiş dediler. Onu da aldık. İşte her şeyin hayırlısı bakalım. Her şey güzel olsun diye uğraşıyoruz. Ee, Hüseyin kardeşimizin dolabındayız. Bizde dolaplar falan biliyorsunuz, böyle güzel arabalarımız falan. Şöyle bir evlatı dolaşalım bakalım. Boncuk gitti. Boncuk Paşalı elli üçe geçti. Ramazan abimize. Instagram'da da görürsünüz, paylaştım. Sevindim ona gittiğine. Çünkü o da eminim benim kadar güzel bakacak ona. Bize şimdi et geldi. Evlat yavaş yavaş evlatın eksiklerini tamamlıyoruz, işte yapmaya çalışıyoruz. Bunun depoları da gördüğünüz gibi boyalı. Komple seramik kaplattık evlatı. Yavaş yavaş toparlıyoruz. Almanya'da Autof'tayız. Hüseyin kardeşimle beraberiz. Hüseyin de GoPro'yu deniyor. Dedi abi ben bir arabayı çekeyim dedim. Çek, sıkıntı yok. İşte bu şekilde arkadaşlar. Aynen devam ediyoruz yani. Hayat devam ediyor. Boncuğumuzla gittikten sonra evlatla ilk seferimiz. Ee, malumunuz parklar dolu. Bakın evlatın farkları zamanla tanıtacağız. Evlat biraz daha özellikli boyalarını yaptırdık ve e, dedim ki farklı bir manzara görsel olsun. Dolaplara, iç kapaklara resimleri yaptırdım.
Bu da boncuktan hatıra. Boncuğun resimleri bunlar. Gördüğünüz gibi. Ve güzel oldu. Öbür kapakta da var aynısı. Ee, istedim ki boncuğun hatırası yaşasın. İşte böyle bir şeyler dedik. Yapalım kendi çapımızda. Dolabımızı yaptırdık. İşte eksikleri gedikleri ayarladık. Allah'a çok şükür. Ee, dorsemiz de aynı sıfır takım halinde. Ve dorsemiz de farklı. İşte arkası rampa takozları daha fazla. İşte krom takozları var. Bu şekilde güzel bir şey yaptık. Ee, ilerleyen günlerde daha güzel videolar yapacağız. Ee, Hüseyin kardeşimin de dorsesi aynı benimkiyle beraber geldi. O da aynı dorse. O da sıfır. Yani Allah razı olsun patronumuzdan. Ee, şoförünü düşünüyor. Ee, rahat etmemiz için her şeyi yapıyor. İşte evlat dediğim gibi daha farklı özellikleri var. İşte park kliması vesaire birçok daha özelliği var. Ve bu da zamanın e, en favorilerinden, en lükslerinden. Hüseyin kardeşimin kullandığı araba da aynı. Bunun da dolaplarını boyattık. Ve bu da özel bir renk. O zamanın en güzel araçlarından bir tanesi. Rotardarlı, işte metalik renk, patlıcan moru. Yani o zamanın en güzel arabaları bunlardan da yine özel X-Large kabin bu da. Sağ olsun patronumuz e, elinden geldiği kadar her zaman en iyisini, en güzelini yapmaya çalışıyor. Ve inanın biz de elimizden geldiği kadar bakmaya çalışıyoruz. Ve nerede olursa olsun bakın kaç tane araba var. Hemen her yerde fark edilebiliyorsunuz. Bu da işte bir Transbatur'un güzelliği. Evlat dediğim gibi renk zaten Türkiye'de mesela bize sabit bu renk. Başkası alamıyor, sözleşmeli. Sağ olsun patronumuz öyle bir güzel bir şey düşündü. Evlat burada. Hava sıcak arkadaşlar. Güzel bir Autohof'tayız. Ee, Almanya Basel'e yakınlarda bir yerdeyiz. Ve yoğun bir kalabalık var. Şimdiden herkese hayırlı günler diliyorum. İnşallah daha güzel videolarda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun diyorum.